Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda piyasada son birkaç gündür dolanan bir haberi paylaşmak istiyorum. Artık Shiba Coin'i almamamızı söyleyen bazı söylentiler var. Yani böyle bir dedikodu dolanıyor ortalıkta. Peki neden Shiba Coin'i almamalıyız ya da almalı mıyız? Tabii ki de bakın geçenki videomda da sizlere belirttim. Bir kripto para ne zaman alınır? Düşüşteyken alınır. En iyi ne zaman alınır? En dip yaptığı zaman alınır. Tekrar söylüyorum, yine söylüyorum, yine söyleyeceğim, yine söyleyeceğim. Bu tarz düşüşlerin arkası çok güzel bir yükseliştir. Shiba almayın, artık Shiba çöp coin oldu. Ne bileyim artık kazandırmıyor, düşüyor. Ne bileyim sen bu videoyu yaptın ama Shiba hala düşüyor. Ne bileyim yükseleceğinden bahsediyorsun ama Shiba hala düşüyor. Sevgili dostlarım bakın lütfen ama lütfen her şeyden önce kripto para yatırımının ne olduğunu çözmeniz lazım. Eğer bunun ne olduğunu bilmezseniz çok büyük hüsrana uğrarsınız. Kripto para yatırımı nasıl yapılır? Neden yapılır? Beklentiler nelerdir? Sevgili dostlarım siz burada kalkıp da bir ne bileyim herhangi bir bona veya herhangi bir fona bağlanmıyorsunuz ki veya herhangi bir repoya yatırım yapmıyorsunuz ki. Siz burada kripto parayla oynuyorsunuz. Bakın kripto para herkes üstüne basa basa söylüyor. Ben de söylüyorum. Kripto para çok büyük riskli bir iştir. Bu riski almıyorsan, alamıyorsan, almayı bilmiyorsan, kripto para yatırımı yapmasını bilmiyorsan lütfen ama lütfen bu işe girme. Bakın beni iyi dinleyin. Kripto para yatırımı yapmak demek ben risk aldım. Bu riskin sonucunda ne olup ne biteceğini göreceğiz demektir. Şimdi şöyle bir şey var. Ben Shiba Coin'ini aldım. Ne bileyim kar edemedim, sattım. Sen sattığın zaman bana ne demek istiyorsun biliyor musun? Kardeşim bak ben yemedim al sen ye. Hani bir laf var feleğin çemberi diye. Kripto paranın da çemberi var. Eğer bu çemberin içinde durursan çok güzel para kazanırsın. Sadece Shiba'dan değil. Uzun vadeli hangi tokene yatırım yaparsan yap mutlaka kazanırsın. Ama mutlaka kazanırsın. Ne bileyim Shiba hala düşüyor, çok kötü düştü. Ne bileyim bak buradan aşağı düştü. Bu daha da düşecek, ne bileyim Shiba almayın, Shiba çöp koyun, Shiba öyle koyun, Shiba böyle koyun. Shiba düşüyor diyorsun ya, bak tekrar söylüyorum. Siz Shiba'larınızı satarsanız veya elinizdeki herhangi bir, ya şöyle söyleyeyim. Şu an en düşük seviyeler hangisi? Shiba şu anda en düşük seviyede dolanıyor. Peki bunun sorumlusu kim? Bak tekrar söylüyorum. Bunun sorumlusu kim? Bu soruyu oturup önce bir kendine sor güzel kardeşim benim. Sen diyorsun ki Shiba düşüyor. Ben sattım kurtuldum. Ya sen satarsan Shiba düşer tabi. Ne bekliyorsun? Herkes satsın Shiba hop yükselsin. Biz satarken bile Shiba yükselsin, biz zengin olalım. Eğer böyle bir dünya bulursan lütfen bana da beraber gidip yaşayalım. Sen elindeki tokeni satarsan, ben satarsam, öbürü satarsa, Ahmet satarsa, Mehmet satarsa ne olur? Bu kripto para birimi düşer. Bunun aksini iddia etmek gerçekten çok hani affedersiniz. Kripto para yatırımı yapmak gerçekten riskli bir iştir. Yatırım yapmak zaten bakın uzun vadeli yatırım demektir. Yatırım kelimesi demek ne demektir? Aklına zaten yatırım kelimesi geldiği zaman uzun vadeli olarak yapman lazım. Bir insan yatırımı ne yapar? Geleceğini kurtarması için yapar veya ne bileyim gelecekte iyi yaşam sürebilmesi için yapar. Yatırımın temel amacı bu. Ha sen kalkıp da ne bileyim Shiba yükselecek mesela, bak örnek veriyorum. Shiba Ya. Bak yükselecek, adım gibi eminim yükselecek ama ne zaman? Bunu tutturmak gerçekten çok zor. Ben burada tamamen tahminden ibaret haber paylaşıyorum. Ama beğenirsin ama beğenmezsin. Bu tamamen senin kendi kişisel sorunun güzel kardeşim. Bak şimdi piyasada Shiba Coin'i almayın diye söylentiler var ya, aslında alınır. Kripto para piyasası zaten, daha doğrusu kripto para ne zaman alınır? Düşüşteyken alınır. Bu almayın diyenler tamamen manipülasyondur. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Almayın demek, az önce de belirttiğim gibi yanlış anlamayın sakın. Hani benim düşüncem bu yönde. Bak ben hala da alıyorum, hala da alıyorum, bugün de alıyorum. Bak şimdi burası biraz daha düşsün ki inşallah düşer. İnşallah düşer. Daha fazla alacağım. Biraz daha düşsün, inşallah düşer. En dipleri görür. Bak 0.000001 olur inşallah. Tek temennim bu. Düşsün. Gene alacağım, gene alacağım. Ben düştüğü için sinirlenmiyorum. Düştüğü için sağa sola sataşmıyorum. Bu eninde sonunda yükselmeye mahkum. Ama sen burada acele ediyorsun. Bak şimdi sen burada acele ediyorsun. Mesela şu bölgeden aldın, tamam mı? Mesela bugün sen bu bölgeden bu kripto para biriminden yani Shiba yatırım yaptın. Diyorsun ki ya ben burada bir hafta sonra veya 10 gün sonra veya bir ay sonra nasıl olsa yükselecek, ne bileyim. Hemen zengin olayım, hemen cebime 3-5 kuruş para girsin gözüyle bakarsan sen kendi kendini gaza getirmiş oluyorsun. Sonra kalkıp ona buna laf söylüyorsun. Çuvaldızı kendine, iğneyi her zaman başkasına batıracaksın. Eğer bu hayata bakış açını değiştirmezsen sadece kripto parayla ilgili değil, hayatta hiçbir şeyin başarısını getiremezsin. Şimdi para kazanan sen mesela örnek veriyorum, işinde büyümek istiyorsun. Ne yaparsan işinde büyürsün. Çok çalışırsan mı yoksa çok zaman geçirirsen mi o işte başarılı olursun? 1 mi 2 mi? Hayır, ne bir ne iki. Eğer işinde büyümek istiyorsan kazandığın parayı, bak şimdi ben Shiba'da büyümek istiyorum, tamam mı? Ben şimdi Shiba Coin'de büyümek istiyorum. Mesela benim işim kripto para yatırımcılığı ya. Ben mesela bu işte büyümek istiyorsam ben Shiba'ya buradan yatırım yaptım. Ne oldu? Mesela bu buraya kadar yükseldi. Diyelim 20 bin lira kar ettim buradan, yani buradan 20 bin liralık karı elde ettim. Ben bu parayı harcarsam işimde büyüyemem. Tekrar Shiba'nın düşmesini beklerim. Düştükten sonra elde etmiş olduğum 20 bin lirayı tekrar buraya yatırırım. İşinizde kazandığınız parayı tekrar işinize yatırırsanız büyürsünüz. Para harcayarak asla büyüyemezsiniz. Paranızı işinize yatırırsanız büyürsünüz. İşte bu sebepten dolayı Shiba Coin almayın diyenler benim gözümde tamamen büyük bir saçmalıktır. Alınır. Piyasa en düşüşteyken alınır, en dipteyken alınır, kan revan içindeyken alınır. Bakın şimdi kripto para yatırımından anlayanlar, kripto paranın yatırımının ne olduğunu bilenler ne yapar biliyor musunuz? Şu bölgeden de satın alır. Bu biraz daha mı düştü? Buradan da satın alır. Bu biraz daha mı düştü? Buradan da satın alır. Veya ne bileyim buraya kadar yükseldi mi? Buradan da satın alınır. Veya biraz daha mı yükseldi? Buraya kadar da satın alınır. Bunun bir kırılma seviyesi vardır. Mesela neresi diyelim size? Şurası. Bakın şu bölge diyelim Kırılma destek direnç seviyesi, tamam mı? Buraya kadar yükselirse bu ne demektir? Buradan yukarıya sert bir rally demektir. Buraya kadar bakın, şu hizaya kadar, buraya kadar alınır. Çünkü bak buradan sonra yukarıya vuracak bu, tamam mı? Eğer bu seviyeyi geçerse buradan itibaren yukarıya vuracak demektir. Yani bu bölgeye kadar alınır. Ben her daim alıyorum. Her zaman alıyorum. Her zaman alıyorum. Ben sürekli alıyorum. Ben buraya yatırım yaptım. 3-5 ay bekleyeyim. 3-5 sene bekleyeyim. Tamam, ben uygulamayı sildim attım. Hayır. Bu yatırımcılık değildir. Yatırımcılık böyle değildir. Asla asla kabul etmiyorum. Ha bak şöyle yapıyorsan tamamen saygım vardır. Buna asla sözüm yok. Sen ne bileyim bir işte çalışıyorsundur, tamam mı? Mesela bir fabrikada çalışıyorsun veya ne bileyim bir esnafta çalışıyorsun veya büyük bir holdingde çalışıyorsun veya bir şirkette çalışıyorsun, hiç önemli değil. Ya ben şuraya ne bileyim 5-10 bin liralık 20 bin liralık yatırım yapayım, ben zaten hani benim işim var, ben para kazanıyorum. Ben buraya uzun vadeli yatırım yapayım da 3-5 sene sonra ben buraya bakarım diyorsan buna tamamen saygım var. Ama sadece kendini bu işe adarsan, ne bileyim burada aldın, bu düştü, sattın, oho Shiba ne bileyim zarar ettiriyor, ben burada sattım kurtuldum. Sen bu şekilde hareket edersen kusura bakma da hiçbir şeyde başarılı olamazsın güzel kardeşim. Bak bu söylediklerimi sakın ola sakın yanlış anlamayın. Ben bu videoda sizlere daha iyi kar edebilmeniz için, yani daha mantıklı hareket edebilmeniz için sizlere bu bilgileri aktarmak istiyorum sevgili dostlarım. İstiyorum ki zarar etmeyin. Yani kripto para yatırımcılığı nasıl yapılır? Yani bunları bilin. Buradaki temel amaç nedir? Ha diyorsan ki benim hani ama alsat da yaparak ben kar elde etmek istiyorum diyorsan ne yapacaksın biliyor musun? Shiba'yı unutacaksın. Burayı sil at. Ne yapacaksın biliyor musun? Hemen örnek veriyorum mesela Bitcoin. Bitcoin'e geliyorsun. En çok alsatta kar Bitcoin, Ethereum, ne bileyim Solana veya ne bileyim Mana, bu tokenlerle alsat yaparak güzel kar elde edersin. Bak grafik zaten sana burada gösteriyor, görüyor musun? Burada aldın. Buraya kadar yükseldi. Burada sattın. Güzel kar. Çok güzel kar. Buraya kadar düştü. Burada aldın. Bak buraya kadar yükseldi. Burada sattın. Bu da güzel kar. Ama bunu Shiba'da yapamazsın. Shiba uzun vadeli yatırım demektir. Dogecoin uzun vadeli yatırım demektir. Pitbull token uzun vadeli yatırım demektir. Floki Inu uzun vadeli yatırım demektir. Bu tokenlerden kısa vadede ve orta vadede hiçbir şekilde para kazanamazsın. Bunu unutun güzel kardeşlerim. Ben bu videoda sizlere bakın, Shiba'dan kısa vadeli yatırım yaparak para kazanamazsınız. Hani üzülmeyin, zarara girmeyin veya bu işi yapacaksınız ya da kripto para dünyasına gireceksiniz. Bunları bilin diye sizlere söylüyorum. Şimdi diyeceksin ki çok uzattın, boş video olmuş, öyle olmuş, böyle olmuş diye eminim ki hani bu tarz yorumlar da yapılacak ama benim buradaki gayem kripto para yatırımının ne olduğunu bilmeniz için sizlere bu videoyu yapma gereği duydum ve Shiba Coin'i alınmaz cümlesine karşı olduğumu söylemek için sizlere bu videoyu hazırladım. Shiba Coin alınır. Uzun vadede her türlü alınır. Dogecoin uzun vadede alınır. Refcoin uzun vadede alınır. BitTorrent uzun vadede alınır. Ethereum kısa vadede ve kaldıraçlı işlemlerde veya ne bileyim alsat yaparak alınır. Bitcoin kısa vadede ve alsat yaparak alınır. Kripto paraya yatırım yapmadan önce neden kripto para seçmeliyim? Google'da aratın veya kripto paranın amacı nedir? Kripto paraya nasıl yatırım yaparsam daha fazla kar elde edebilirim? Veya ne bileyim ben bu yatırımı yapabilir miyim? Uzun vade dayanabilir miyim? Şu işe girmeden önce oturun 3-5 gün düşünün. Veya alsatta uzmansanız o zaman girin veya geliştirin kendinizi. Alsat yaparak para kazanmak istiyorsanız alsat nasıl yapılır? Bununla ilgili çok fazla videolar var. Kendinizi geliştirerek çok şahane paralar kazanabilirsiniz. Ben sizlere bu videoda Shiba'nın her türlü ve her kademede alınabileceğini söylemek istedim. İkincisi ise lütfen bu işe girerken neyin ne olduğunu çok iyi bildikten sonra yatırım yapın. Sonra üzülmenizi istemiyorum kesinlikle. Evet sevgili dostlarım, şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Düşünceni, fikrini yorumlar kısmından belirtmeyi unutma. Videoya da like atıp kanalımıza abone olursanız ve hangi tarz videoların gelmesini istiyorsanız onu da videonun yorumlar kısmından belirterek bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün mübarek Ramazanımızın son günü. Tabii ki de Rabbim izin verirse bayramlara videolarımız hız kesmeden gelmeye devam edecek. Çünkü bu işte durmak yok. Her dakika bilgi vermem gerekiyor. Yani sürekli bilgi vermem gerekiyor. Sürekli kanalımızı güncel tutmamız gerekiyor. Siz seyahat ederken de, otururken de, yemek yerken de, kalkarken de, yataktayken, mutfakta, orada burada bu tarz bilgilerden haberdar olabilmeniz için sürekli video üretip sizlerin bilgisine sunuyorum sevgili dostlarım. Mutlu hafta sonları, mutlu bayramlar diliyorum. Umarım nice nice Ramazanlar görmemizi Tanrım bize nasip eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.